Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde, E-Devlet şifresi alırken bildirmiş olduğumuz iletişim numarasını nasıl kolay bir şekilde değiştireceğimizi göstermeye çalışacağız. Şayet iletişim numarasını değiştirmeden önce E-Devlet şifrenizi unutursanız ve önceki hattınızı kapattırmanız durumunda, artık yeni bir şifre almanız gerekecektir. Şifremi unuttum seçeneğini kullanarak şifrenizi değiştirmeniz, artık mümkün olmayacaktır. Peki E-Devlet şifresi alırken bildirmiş olduğumuz iletişim numarasını nasıl değiştireceğiz, hemen anlatalım. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra, ekranın sağ üst kısmında yer alan isminizin üzerine tıklıyoruz. Açılan kısımdan iletişim seçeneklerini seçiyoruz. Gelen bu ekrandan hem e-posta adresinizi, hem de iletişim numaranızı değiştirerek, güncelle, demeniz yeterli olacaktır. İletişim numaranızı değiştirmek işte bu kadar kolay. Artık E-Devlet üzerinden gelecek mesajlar ve bildirimler, yeni iletişim numaranıza gelecektir.